iki bin yirmi dörtte nikah yapıyorsunuz Müge siz. Resmi nikah yapıyorsunuz. O yedi ay sonra da düğünü gerçekleştiriyorsunuz. O yedi ayda sizin Ümit'le aranız nasıldı peki?
Evet. Gayet iyiydi abla.
Ya şöyle bak, seni çok seviyorlarmış. Sana konduramamışlar, öyle diyorlar. Yani teyzen hala bence seni, bence hala sana çok öfkeli ama bir yandan da üzülüyor. E, ve e, seni böyle kara kuzum olarak se- seviyormuş. Çok seviyormuş senin. Ya bu, bunu yani Döndü Hanım ilk başlarda.
Ben nasıldım abla? üç yıl üç yıl boyunca üç yıl boyunca bana otur dedi oturdum, kalk dedi kalktım. Ben o teyzemdi, ben onun yeğeniydim. Hiçbir zaman kaynana gelin gibi davranmadık birbirimize. Madem öyleydi de bu dört yıl beş yıl niye beklendi?
Nasıl dört beşi? Ha diyorsun neden e, bu işi bozmadılar ama vazgeçmemiş senden. Döndü Hanım yanıt versen yine.
Dört yıl beş yıl beklemedik. Okulumu bekledik. Okulu okudun. Okulduktan sonra dedin ki beni dinle.
Yo, e,
Ev almazsan düğün istemem. Hayır olamaz. Ev aldı, annenle gittin eve baktın, evi beğenmedin.
ben böyle bir şey demedim kimseye.
Bu ev yapılmazsa ay ben düğün istemeyim diye sen der miydin?
Benim annem o eve bir kere bile gitmedi. Benim annem benim annem o eve hiç gitmedi.
Sensin sensin bak yalanları bırak.
Tamam, şimdi sen konuştun, dur beni dinle şimdi.
Yalanları bırak.
Ben e, üniversitedeyken hani beni siz okutmuşsunuz ya, ben üniversite üçüncü sınıfta nişanlandım. Ben üniversite üçüncü sınıfa kadar beni bu yaşıma siz getirmediniz.
Yani iki taraf da birbirini suçluyor. Yani Ümit'e birileri kötü davranmış. Sen onda, onlar da seni suçluyor. Bizim elimizde bir görüntü var. Bir nolu videoyu ekranlara getirir misiniz lütfen?
Huzur versen yine yüreğime. Annem, annem, annem nerelerdesin?
Yürü Can Polat. Gidip bir deniz havası alalım. Belli mi olur? Gidip dönememek var, dönüp bulamamak var.
İstediğimiz yere gideriz. İstediğimiz zaman döneriz. İstediğimiz şeyi buluruz. Ne istersek o.
Koçum benim be!
Görevden gelirken size görüntüler, videolar atıyor.
Bana, bana onun arkadaşları ve komutanlar ağlayarak attı bu videoları.
Ya çok çok üzücü.
Çok mutluymuş ya Didem Hanım.
Hepsini de.
Hı.
Bir tane nikah olmadan boşanmaya çıktı. Bir tane öyle gene boşanmaya çıktı. Kaç kere boşanmaya çıktı. Ben yanına vardım. Kızım bunun altın incisini bırak git. Sen dedin ki aramıza karışma biz barıştık dedi. Sen hep boşanmak istedin. Sen boşanmadın yavrumdan sen. Sen mutlu musun? Dört tane gözyaşı döktürdün sen oğluma. Sen ailesine mukayyet olamadın.
Madem ben bu kadar bırakmamışım, madem o kadar ayrılmak istemiş de hani ben bırakmamışım, ben ona yapışmışım ya. E tamam, ben bu insanla evlenmişim. Ben niye bu insanla düğün günü bir şey yaşayayım da ben ona zarar falan vereyim, ne bileyim birine zarar verdireyim. Evlenmişim sonuçta, istediğim olmuş benim.
Diyor ki madem ben bu kadar kötü
Allah Allah ya.
Ya Allah Allah.
kötüyüm neden oğlunu alıp gitmedin diyor. Niye oğlunu ikna etmedin boşanmaya diyor.
Oğlan ikna etti, oğlan bırakacaktı.
Hayır abla ya, her şeyi geçtim yani, o bir erkek Allah aşkına.
Oğlan bırakacaktı
Benim ona gücüm
Bir dakika Döndü
git.
benim ona benim ona gücüm yetmezdi.
Hanım. Ha, tamam söyle, tamam söyle Mügeciğim. Bir dakika lütfen, evet.
Çeneyle gücün gidiyor.
Benim ona benim ona gücüm yetmezdi. Ben onu te tehditle ya da güzellikle ayrılmak isteyen insan kim tutabilir Ya kim tutabilir?
Ama önce şunu sorayım.
Sen tutuyorsun.
Sen silah sesini tam olarak ne zaman duydun? Neredeydin o sırada?
Abla banyodaydım. Duyar duymaz çıktım. Ben asla bekletmedim. O dakika hemen telefonuma koştum. Ambulans aradım.
Sen niye çığırmadın kapıcıyı binaya çıkıp da yetişin uşak diye? Niye bağırmadın da gittin yatak odasına oturdun? Kimseyi suçlama binada.
Sen geldiğinde, sen o eve geldiğinde sen niye insanları çağırmadın, kapıları kapattın?
Kimse de.
Orada gördüğümüz kadarıyla fotoğraflardan Ümit neşeli. Anlatabiliyor muyum? Aile de onu söylüyor. Bizim oğlumuz neşeli diyor. Evde ne oldu diyor.
Ben de şunu anlatabiliyor muyum? Ben de neşeliydim abla.
Ha.
Beş yıl beklemişim.
İşte evde ne oldu?
Ben de gayet neşeli şekilde düğünümü yapmışım, evime gitmişim. Ben bu insana niye bir şey yapayım ya da niye bir şey yaptırayım? Bana, bana bunun cevabını onlar versinler. Oğlunun aklında ne vardı da böyle bir şey yaptı?
Peki senden boşanmak isteyen kişi, yani biz sürekli senden neden ayrılmak istiyor? Neden senden boşanmak istiyor? Resmi nikah yaptıktan sonra düğüne kadar.
Benden ben aramızın ben aramızın ben hiçbir zaman aramız böyle hiç bozulmadı. Ay canım cicim her zaman mükemmel geçti demiyorum ki. Maddi manevi hiçbir şekilde benim ona bir bağımlılığım yoktu. Ben sadece böyle şeyleri bıraksın insan gibi yaşayalım istedim. Buydu benim tek derdim.
Şu altınları,
Çabam buydu benim, böyle olacağını bilseydim.
bunlar gerçek altın. Arkasından da sahte altın var. Bir videosu da bir ekranlara gelsin lütfen. E, nişanda iki bin yirmi üç yılında on yedi gramdan bir beş tane bilezik takılmış Müge.
Evet, ben onu yaptırdım oğluma hediye olaraktan.
Tamam.
Üçümüz beraber yaptırdık.
Tamam. Yani kim kim üçümüz dediğiniz
Ben de vardım Didem Hanım,
Gelin kız,
Sunacım var,
evet.
ben üçümüz beraber yaptırdık.
Müge var. Peki.
Koluna taktı, beğendi.
Yani bu bilezikler düğünde mi Müge'ye takılacaktı?
Ben olan bir şeyi inkar etmiyorum, evet.
Yok. Düğünde takılmadı.
Hani,
Düğünde bu bilezik takılmadı. Ben bunu yaptırdım.
hayır biliyorum ama bunlar ha, yaptırdım, bunlar düğünde takılacaktı.
Yok, takılmayacak dedi.
Ne oldu?
Takıl, ha, düğünde takılacaktı. Ben aldım götürdüm eve.
Ha, eve götürdün.
Kutusuna koydum, eve götürdüm.
Tamam.
Bana vermediler abla.
Oğlum izine geldi.
Dün de Suna diyordu ki koluna taktık gönderdik diyordu.
Onu,
Gönderdik ama sonradan geldi onlar.
Tamam peki.
sana diyeyim, onu ben eve götürdüm, oğlum izine geldi.
Peki.
Bunlar ev beğenmeyince ana bilezik
O sırada resmi nikah olmuş muydu?
onda yok olmadıydı.
O anda o anda yoktu daha iki bin.
O onda yok. O zaman dedi ki anne dedi, bu bilezikleri sen bana bir bir bakayım dedi.
Peki sonra? Hı hı.
Ben bunu de evi çiçek gibi yaptıracağım dedi. Ben bu bilezikte taktığım yok dedi.
Oğlum istedi senden bunları.
Evet, ben de dedim al oğlum dedim, tuttum eline verdim.
Sonrasını sahteyle değiştirildiğini bilmiyorsun.
Ha yok.
Biz düğüne yaptıracağız dedi.
Şimdi öteki takıları kendi gitti, kaynanaya mı sordu, kayınbabaya mı sordu, kimine aldı, kayınbabaya hiç tanımadı.
Hangi takıları?
Öyle bu altınlar nasıl sahte oldu? Neden satıldı?
Ee, ben kendisi oğluna diyor ki bile, bilezikleri de diyor çaldın yedin diyor, borçlarına yatırdın diyor. O ses kaydını bir dinlesene, ben ev beğenmediğim için mi ben her zaman çok şükür dedim, gayet de güzel evim var dedim, ben ev yaptır demedim.
Onu sen güzel konuşmuş, güzel güzel çekmişsin oğlanı, konuştur konuştur.
Tam tersi evi yaptırma dedim ben, ağır bir şeylerin altına girme, düğünümüzü yapalım dedim.
He canım. He.
He canım. He.
Peki o bile o
Evi yaptırma dedim, masraf çıkarma, düğünden sonra yaptırırız dedim. Sen de bana dedin ya çocuk yaptırdı daha ne istiyorsun falan demiştin, hatırlıyor musun?
bir dakika, ben bir dakika bir şey öğrenmem lazım.
Ben böyle şeylerin altına girme bak kendine.
Müge, Mügecim, Mügecim bu altınların e, yani satı bozdurulduğunu, yerine sahte altın konulduğunu ailede kim biliyor?
Ben hiç bilmiyorum.
Hiç kimse bilmiyor. Yalan söylüyor.
Hiç kimse bilmiyor.
Bir dakika dur.
Hepsi biliyor ablam. Annesi de biliyor, babası da biliyor.
Hiç de bilmiyor.
Ben Kıbrıs'taydım. Benim haberim yok hiçbir şey.
Haberim yok diyor Mügecim.
Ben Kıbrıs'taydım. Yalan söylüyor.
Enişten.
Evet evet doğru.
Kayıtları da var yani Kıbrıs olduğuna dair.
O adam e, ben Ümit'in babasına ben Ümit'in babasına kötü demiyorum.
Ha, Kıbrıs resimlerim de var. yirmi dört yirmi üç Kıbrıs'taydım.
Benim Ümit'in babasıyla sadece tek bir kere bir şeyim oldu.
Hı, söyle.
O da ben onu aradığımda ben, ben hasta adamım, benim kafamı ağrıtma, beni bir daha arama, ne hali varsa görsün gibi şeyler söyledi. Ben Ümit'in babasından bir kötülük görmedim. Ümit'e de bir kötülüğünü görmedim. Ne yaptıysa annesi yaptı.
Bir de şu takım merasiminde o bir ekranlara gelsin arkadaşlar.
Sen o zaman
Bir kolye bir lira. Kızın kardeşinden bir çeyrek. Kızın kardeşinden damada bir çeyrek.
Yani daha takı takma merasiminde orada e, yani teyzen, kayınvaliden Döndü Hanım geliyor. Bizim orada gördüğümüz e, şey Döndü Hanım geliyor. Kız kardeşi ya annen senin e, torbadan bir şey veriyor ve Döndü Hanım'ın bilezik, sahte bilezikleri aslında veriyor e, teyzene, yani kayınvalidene veriyor, senin eline takıyor. Döndü Hanım onu aldığında
Abla onlar gerçek olsaydı onları benim elime asla vermezlerdi.
annesi verdi.
şimdi buradaki altınlar, şimdi bak bir tane. Bu gerçek altın Döndü Hanım. Bunlar da sahte altın. Bunlar senin aldığın altınlar. Şimdi bayağı bir fark var yani arasında.
Evet, ben aldım.
Şimdi sen o kız kardeşin, yani aynı zamanda dünürün yani.
Ben aldım.
Kız kardeşin bak senin torbadan sana sahte altınları veriyor ve o sırada sen de Müge'nin koluna takıyorsun.
Hey canım, ben aldım onu. Ben dedim ki oğluma, dedim ki ben oğlum beş tane.
Fark etmedin mi sahte olduğunu?
Ben ne bileyim, ben kendi verdiler. Ben de kendinin anasının çantasından geldi.
Sonra bak bak ben bunları bohçada aldıktan sonra.
Kolyaları yaptıran kendi. Ben dedim oğlum bileziği bana ver dedim. Müge sana verecek dedi.
Belki bize ver.
Şunu mu söylüyorsun Müge? Teyzenin yani kayınvalidenin bundan haberi var mıydı yani?
Benim haberim yok.
Bir de Müge söylesin.
Abla tabii ki de vardı ya. Bana hatta dedi ki benim oğlum yapmadı ama dedi kızım dedi sen beni dedi böyle mahcup etmedin falan dedi. Bana da gayet güzel bir konuşma yapmıştı.
He.
Peki düğünde ne kadar şey takıldı? Ne kadar şey altın takıldı?
Abla bilezikler zaten gerçek değil. Diğerleri de iki yüz otuz beş bin tuttu.
Diyorsun ki bu altınlardan haberi vardı, onlar diyor hayır diyorlar. Peki altınları ve bu sahteler de dahil eve geliyorsunuz değil mi? Onlarla beraber, takılarla beraber siz eve geldiniz, doğru mu?
Evet.
Şimdi burada şov yapma bana, şov yapma bana.
Sen kimsin ya?
Konuşamıyorum ben.
Ya
Hayır. Ne diyorsun sen? Bir dakika.
Kaçak gelin Fatma Türkiye'yi şoke etti.
Ne sen de bilecek ne ben de bilecek o çocuklar.
Umurumda bile değil.
Ben.
Doğurduğum çocuklarımı istemiyorum diyen Fatma bugün yeni kararını açıklayacak.
Ee, Türkiye'yi söylüyorum. Beni izleyen herkese sesleniyorum.
Fatma çocuklarını görmek istemiyor mu?
İşiniz gücünüz şov yapmak zaten.
Niye?
Gittim neyi aramadım?
Fatma, kaynana Tezgül ve eski kocası Kubilay ile ilgili korkunç gerçeği açıklayacak.
Masumlar mı bunlar?
Ben tek
Bu eşim.
Büyük yüzleşmede son perde. Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Ben şimdi Caner Keskin'in de özellikle bir yerde olabileceğiyle ilgili fikrin olduğu için, yani düşünüyorsun öyle. Çok kayda değer bir şey konuşacağım. Bunu konuşmak istiyorum çünkü. Ee, ve sen de artık anladığım kadarıyla öldürülmüş olabileceğini kabul ediyorsun.
Yani.
Ediyor musun Cihan? Ediyor musun, etmiyor musun?
İstemiyor.
İstemiyor mu? Gönlümüzün istememesi başka bir şey.
Benim gönlüm abimi sağ salim karşımda görmek istiyor ama beni bu halde bırakıp gitmeyeceğini de biliyorum.
O yüzden artık hayatta olmadığını da düşünüyorsun.
Yani kim yaptıysa ya da kendi mi kendine bir şey yaptı.
Hı.
Hani bu da bir ihtimal.
Nasıl gömecek kendini canım yani?
Ya gömmekten ziyade.
Dur sen ama bir adresi bir bekle ne olur. Babanı da bir göreyim. Mesutcan diyorsun ya, Mesut Bey'i de bir göreyim. Mesut Bey'i bir görebilir miyim size? Önce şeyi söyleyin bana. Şimdi ben bana şunu söyleyin.
Duyuyorum.
Şimdi siz jandarmaya gittiniz. Bütün gün yoktunuz ya geçen gün. Jandarmaya gittiniz ve oğlunuz Cihan'dan şüphelendiğinizi e, ve abisinin bir şey yapmış olabileceğini söylediniz.
Evet. Evet.
Ve e, şüphelenmenizle ilgili olarak da bazı gerekçeler sundunuz.
Evet.
Siz Cihan'dan, kardeşinden e, abisini neden öldürdüğünü, öldürmüş olabileceğini düşünüyorsunuz. Neden öldürsün Cihan? Bir de neden şüphelendiniz ondan? Bir şu gerekçeleri söyler misiniz?
Şimdi şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Cihan çalıştığı iş yerinde o çalışanlara bir de köyden bazı kişilere bayramdan bir hafta on gün önce abisinin kendisi yüzünden çok fena bir dayak yediğini söylemiş.
Öyle mi?
Bunu bugüne kadar açıklamadı.
Oo.
Hayır.
Evet.
Bir dakika bitirsin.
Abisi de bayramda benim yanıma geldiğinde benim yanıma geldiğinde şapkası kulaklarına kadar gözlerine kadar inikti.
Evet.
Bunun için kendisini saklamış.
Öyle mi?
Hayır.
Abin senin yüzünden dayak yemiş.
Ben de bunu ondan sonra anladım.
Abin senin yüzünden dayak yemiş.
Hayır, eve geldiğinde görürdüm.
Evet.
Eve geldiğinde görürdüm.
Benim yanıma geldiğinde şapkası tamamen kapalıydı yani. Ne gözleri görünüyordu. Kulaklarına kadar indirmişti şapkasını.
Benim yüzümden abim kimseden dayak yemez.
Hiç de konuşmamış bu arada.
Ha.
Hiç konuşmamış değil mi Mesut Bey?
Bu
Aynı evde yaşayan benim ya.
evet, evet, evet.
Aynı evde yaşayan benim ya.
Tamam.
Şapkayla mı geziyor evde? Peki sen niye bu zamana kadar gidip ifade vermedin de ben yaşıyordum da şimdi buradan kaçıp gidip ifade verdin? Sen ne tezgah döndürüyorsun onu anlat.
Ya ben kendim, beni ifadeye kimse çağırmadı.
Caner kimseden dayak yiyecek adam değil, şapkada takıp saklayacak adam değil.
Gittim ben kendim verdim.
Ha.
Kimse çağırmıyor, kendisi gidiyor.
Tamam, ayın yirmi ikisinde gidip kayıp karakola, hastaneye müracaat etmişti, kayıp müracaatı yapmıştı ya. Bunu yapmamış, otuz ikinci gün sonra yaptığını orada söylemişti. Siz iletmiştiniz kendisine.
Evet.
Yalan söylüyor bir. İkincisi bu mobese kameralarının ben ben jandarmada otuz bir günde kayıtlarını sildiğini, birinde tekrar kayıt Kayıt yaptığını öğrendim. Bu da otuz ikinci günde gidiyor, kayıp müracaatı yapıyor.
otuz ikinci gün değil.
Bunları bilerek yapıyor.
Yani kameraların ne zaman kameraların ne zaman kapanacağını biliyor Mesut, şey Mesut Bey, öyle mi Cihan?
Sizinle de ve bizimle de oynuyor.
Hayır.
Aa.
Ben bir sene demedim mobese dedim.
Biliyor.
Bir sene dedim.
Evet, biliyor.
Niye bıraktın kaçtın gitti?
Konuşma.
Sen önce baba olmayı öğren.
Bir dakika Mesut Bey bir şey söyleyeceğim. O da sizden şüpheleniyor. Hatta diyor ki benim abimi diyor öldürdü. Sonra bir de izin verin.
Didem Hanım, şimdi bak.
İzin verin ben söyleyeyim, sizden de şüpheleniyor. Hatta e, oraya doğru yola gidelim mi?
Evet.
Ayağa kalkalım ve sizin annenizin olduğu tarafa doğru yürüyelim.
Heh.
Hatta iddiası şu oğlunuzun.
Heh.
Bir ayağa kalkar mısınız?
Gidelim.
Beraber gidelim oraya doğru. Söyle, söyle Mesut Bey.
Bu, bu bugüne kadar defalarca yalan söyledi. Söylediği yalanları inkar etti.
Hadi lan teneke.
Bahçede hiçbir şey yapmadınız.
Bahçede geldiğimiz günden beri aynı duruyor her şey.
Bir göster bakayım bahçeyi.
Tamam mı? Hiçbir şey yapmadık. Bahçede hiçbir şey yok.
Bahçe arkada kaldı.
Bahçe aynı duruyor.
Tamam, o zaman çıkalım. Cihan sen dedin ki şimdi söyle baban ba bağ evine doğru gidiyoruz şu anda biz. Diyor ki benim diyor babam diyor abimi öldürmüş olabilir. Tabut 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 lakaplı bir anda.
Yalan söylüyor. Çocuk benim yanımda değil. Benim yanıma gelmemiş.
İzin verin. İzin verin. Tabut lakaplı bir adam varmış.
Hı.
Eşya taşımacılığı yapıyormuş. Adı da Tabutmuş. Size yardım etmiş ve siz cesedi götürüp e, annenizin evine doğru yürüyoruz. Bağ evine doğru yürüyoruz. Cesedin orada olabileceğini düşünüyor. Değil mi Cihan?
Yani.
Yani değil, ne söylediğini söyle.
Bak. Şimdi bak Didem Hanım.
Söyledim. İhtimal dahilinde köyden herkes biliyor.
Didem Hanım.
Abime kimse hiçbir şey yapmadı. Bu yalan.
Bunun o hani eşyaları kırdığı ev vardı ya.
Evet.
Kırdığı ev.
Evet.
Hani dolaplarını falan kırdığı ev vardı. O evden bana söyledi, ben bu arkadaş söyledim. Cihan'la beraber abisinin evine eşya taşıdı.
Evet. Evet.
Yalan söylemesin.
Yalan söylemedim ki, bunu söyledim size.
Anladın mı? Bak kendi işini gördürdüğü adama çamur atıyor.
Cihan şunu söyle. Sen bir yerde yaşıyormuşsun. Bir yerde daha sonra o evden o evde bazı olaylar oluyor.
Ayrıldım.
Bazı olaylar oluyor. Senin konuşmak istemediğin bazı olaylar oluyor.
Evet.
Artık söyleyelim.
Evet.
Onu ekranda konuşmak istemiyorsun. O evde sen bazı olaylar oluyor.
Evet.
Ee, birileri tarafından arkasından da sen abin sana yardım ediyor.
Evet.
Bu tabut lakaplı adam mı yardım etti ve sen eşyaları köye getirdin?
Evet. Evet. Babamın aracılığıyla yardım etti.
Tamam. Şimdi bak baban seni duyuyor.
Hayır.
Tamam.
Bunun bunu Cihan'la beraber eşyalarını evine getirdi.
Ha. Biz şu anda bağ evine doğru yürüyoruz. Bağ evinde senin babaannen yaşıyor.
Babaannem orada yok ama şu anda.
Tamam. Bana onu boş ver.
Kemal Paşa'daydı.
Ama babaannenin yaşadığı ev diyelim o zaman. Bağ evinde.
He.
Abinin orada gömülü olabileceğini düşünüyorsun.
Yani orada yok.
Şimdi
Babaannem yok evde.
Ya baban öldürdü. Baban nasıl taşısın götürsün Caner'i oraya?
İşte.
Sen niye bize orasını söylüyorsun? Bağ evinde olabilir diyorsun.
Bakın size söyledim yine. Oraya gömülme olabilir ya da gidip orada abim de biliyor babaannemin evde olmadığını, gidip orada kendine bir şey de yapmış olabilir.
O zaman gidip orada bulacağız Caner'i yani.
Bu ihtimalleri düşünüyor. Olabilir. İhtimaller dahilinde kaç yer aradınız?
Sen bize öyle söylemedin ama. Sen bize dedin ki babam zarar vermiş olabilir. Tek başına benim abimi götürüp oraya gömemez. Tabut lakaplı eşya taşımacılığı yapan adam babama yardım etmiştir. Şu an gittiğimiz yürüdüğümüz bağ evine götürüp oraya abimi gömmüş olabilir dedin.
Çünkü köydeki hiç kimse abime şey yapmaz yani saygıdan.
Geldik mi bağ evine Mesut Bey?
Didem Hanım.
Mesut Bey geldik. Buyurun.
Evet geldik. Bak bu benim arkadaş yardım etti. Evden abisinin evine eşyalar getirdi. Aynı şekilde söylemiyor.
Söyle.
Başka amaçla söylüyor. Az, hani her seferinde yalan söylüyor. Her seferinde yalan yalanları meydana çıkıyor.
De biliyor bunu.
Şimdi nereye gitsin, nereye baksın? Karıştırdık.
Düz devam edecek şu anda.
Tarif et, sen duyuyor seni her gün. Tarif et.
Çöp kutusunun karşısına baksın. Sağ Ergün Bey. Sağ paletle girdiğiniz yer. Evet. Sol taraf babama ait olan yer. Yani onun da şeyi var orada. Hatta orayı çevirecektik falan bir şeyler yapacaktık.
Sol tarafa dön.
Caner kaybolmadan önce.
E bak sol tarafa dön.
Hatta hatırlarsanız beraber yaşamayı düşünüyorduk. Sen nasıl beni katil olarak görebiliyorsun diyordum.
Şimdi burada nar ağaçları var. Şimdi sol tarafta bir yeşillik var. Sola dönelim. Bir yeşillik görüyorsun. Fazla bir yeşillik var. Sol tarafta nar ağacının karşısında. Bak orada çok fazla bir yeşillik var. Diğer taraflar kuru. Hayır hayır.
Evet Didem Hanım, şurası biraz e, yum...
Heh. Yumuşak mı orası? Anlat Ergün gördüğün.
toprak oldukça yumuşak. E, göstereyim şöyle.
Göster canım.
E, şu kısımlar epey bir yumuşak. Yani kazılabilir, kazılabilir durumda.
Tamam.
Yumuşak. E, hemen ileriye yeşillik alan bahsettiğiniz yeri göstereceğim size. Bu taraf, e, burada da bir nar ağacı var. Diğer nar ağacının karşısındaki ağaç. Hemen buradaki zemini de kontrol edeceğim size.
Sen bize dedin ki peki. Heh, burası da bayağı geniş bir araziymiş bu arada. Burada biraz...
Evet, arka tarafta üzüm şeyleri falan var.
Burası babaannenin evi miydi?
Babaannemin evi.
Ama o dönemde babaannem burada değil.
Evet.